Evet, hepinize merhaba. Kamera açısını ayarlamaya çalışıyorum şu an. Kartlar görünecek mi? Umarım görünecek. <laughs> Şöyle yaparsam daha iyi olacak galiba. Evet. Evet, e, yeni videomuzda e, iletişimi olmayanlar ve şu an e, iletişimi bir anda kesilmiş olanlar, sessizlikte olanlar için e, bu sessizliğin karşı tarafı ve sizi nasıl etkilediğine dair soruların cevaplarını almaya niyet edeceğim. Ediyorum. Ee, karşılıklı bu sessizlikte aklınızdaki kişiye, eril ya da dişil fark etmiyor. Mevcut sessizlikte aklınızdaki kişi neler düşünüyor, nasıl farkındalıklara varıyor? Bunlarla alakalı en doğru cevapları almaya niyet ediyorum ve başlayalım. Evet. Ee, önce şöyle söyleyelim. Aklınızdaki kişi bu sessizlikte sizinle alakalı ne düşünüyor? Düşüncesi nedir? Üç kart istiyorum. İlk kart döndü. İkinci kart da açtı kendini şöyle. Hmm. Zaten sessizlik dedik ve direkt kılıç ikilisi, yani sessizlik kartı geldi. Şimdi bu insan e, mevcut sessizlikte şöyle düşünceler geçiriyor zihninden. Öncelikle diyor ki zaten böyle bir sessizliğe bence ikimizin de ihtiyacı vardı. Yani şu an akışta olması gereken ve doğal bir süreci yaşıyoruz. Zaten bu süreci yaşamamız gerekiyordu diyor merkezdeki kartla birlikte. Aynı zamanda e, değnek yedilisi kartıyla e, nasıl anlatabilirim, nasıl ifade edebilirim? Yani böyle şöyle hissettirdi bana burası daha çok. Sanki bu yokuştan bir önceki çıkış mı derler? Aynen. Yani e, son bir hamle varmış yapılması gereken ya da yaşanılması gereken son bir süreç varmış. O da bu sessizlikmiş. Ve bu sessizlik de e, karşıdaki kişi, aklınızdaki kişi kendini bir şekilde kapatarak savunmaya almış olarak görünüyor. Çünkü kendi içsel muhakemesini sağlıklı bir biçimde gerçekleştirmesi için dediğim gibi zaten bu sessizliğe ihtiyacı olduğundan da bahsediyor. Yani benim anladığım buradan şu, e, akışın getirdiği bir sessizlikten ziyade sanki karşınızdaki, aklınızdaki kişinin bilinçli olarak var ettiği bir sessizlik durumu söz konusu. Çünkü kendini daha güvende hissetmesini sağlıyor ve kendi içsel muhasebelerini, mahkemelerini, muhakemelerini yapmaya yarıyor şu an bu sessizlik. Evet. Peki, aklındaki kişi bu sessizlikte Aklındaki kişi bu sessizlikte hangi farkındalıklara varıyor? Bu bağlantıyla alakalı hangi farkındalıklara varıyor? Üç kart. İkinciye döndü. Bunu alıyorum. Bunu da alıyorum. Hatta şunu da alıyorum. Evet. Zaten dönen kartlar geliyor ya. Çok <laughs> gerçekten çok iyi. Bir saniye. Diyor ki ben bu sessizlikte seçimlerimle alakalı ee, neyi, kimi seçeceğimle ve bunu nasıl seçeceğimle alakalı bir farkındalık yaşıyorum. Ee, bu ana kadar gördüklerim, göremediklerim, farkında olduğum şeyler, olamadığım şeyler, kendimin olgun, çocuksu, aydınlık, karanlık taraflarımın bir şekilde farkına varmama, bunları anlamama sebep oluyor bu sessizlik diyor ve hayatındaki bazı insanların da sanki bir noktada gerçek yüzüyle yüzleşme gibi bir durumu da söz konusu olabilir bu insanın. Ee, sanki burada şöyle bir şey var. Yani eğer ben bu bağlantıyla alakalı bu sessizlik sürecin, sürecin içinden sağlıklı bir şekilde çıkmayı başarabilirsem eğer, gerçekten bir çocuk e, saflığı, çocuk neşesi ile e, kendimi yeniden var edebileceğime dair inancım var ve e, belki de bu inancı besliyorum. Bu inancı beslemem gerektiğinin farkına varıyorum diyor da olabilir. Çünkü Joker ve Kupa Altılısı kartıyla birlikte burada daha çok böyle çocuksu, hani neşeli, daha saf ve masum enerjilerin var olduğunu görüyorum. Kupa yedilisinde de dediğim gibi karar verme, içinde bulunduğu belli başlı illüzyonlardan çıkma, uyanma, çevresindeki iyi kötü insanların kendisinin iyi kötü yanlarının bir şekilde farkına varma evrelerini yaşıyor. Farkındalık anlamında bunları yaşadığını söyleyebilirim. Şu kartları biraz şöyle alayım da görünsün hepsi. Evet. Peki başka neler söyleyecek? Başka nasıl mesajlar geliyor ondan size? Anın enerjisinde. Fazla geldiği için almıyorum. üç üç kart falan geldiği zaman almıyorum. Tekrar karıyorum. Yanlış anlaşılma olmasın lütfen. <coughs> Ay. Evet, başka neler söylemek istersin? Tılsım Şövalyesi, Asılan Adam ve Büyücü. Diyor ki e, bu süreç askıya alınmış, yani benim kendimi askıya aldığım bu süreç, benim içsel aydınlanmalarım, e, fikirlerim, zihin açıklığım, e, olaylara bakış açımın değişmesi, e, kendi gücümün, kendi potansiyelimin farkına daha net varabiliyor olmam. E, bunları diyor görmemi sağlıyor ya da sağlayacak. Bunu öngörüyorum diyor. Zaten e, burada Tılsım Şövalyesi ile birlikte şöyle bir hissiyat alıyorum ben. Nedense şöyle şunu söyleyesim geldi. Bu insanın e, hayatında ciddi manada bir ilişki kurma potansiyeli varsa şu anın enerjisinde bu zaten sizinle olacaktır gibi bir mesaj var burada. Fakat bu insan bunun için şu an çok da acele etmiyor. Yani biraz süreci askıya almış, biraz bekleme modunda. Fakat bu bekleme modundayken de hani yerinde duruyor gibi görünürken de aslında zihinsel ve ruhsal olarak size karşı bazı enerjisel anlamda eylemlerinin var olduğunu ben görüyorum. Yani size enerji gönderiyor olabilir, sizden enerji alıyor olabilir ya da evren tarafından bir şekilde mesajlar alıyor ve bu mesajları size yoruyor olabilir. Fakat dediğim gibi niyetinde size ciddi bir adımla gelme isteği var. Fakat bunun için acele eden bir insan ben görmüyorum açıkçası. Tamamdır. Peki bu sessizlik sizi nasıl etkiliyor? Sizde ne şekilde farkındalıklar açığa çıkarıyor? Bunu soralım. Bu farkındalıklar beni dinleyen kişiyi, seni ne şekilde, bu sessizlik diyecektim pardon. Bu sessizlik süreci beni dinleyen kişiyi ne şekilde etkiliyor? Önce bunu soralım. Beni dinleyen kişiyi ne şekilde? Ay içimden kupa kraliçesi geçmişti <laughs> gerçekten ya. Hmm, aa, çok net bir mesaj geldi şu an, dedi ki, yani siz diyorsunuz ki ben beklerim, bekledim, beklerim de ama e, <laughs> bu şey gibi bir şey oldu. Aşkım da değişebilir, gerçeklerim de diye bir şarkısı vardı Sezen Aksu'nun. Yani ben şu an bekliyor gibi görünüyor olabilirim ama her an her şey olabilir benim hayatımda. Hani bu <laughs> bekleme çok garanti bir bekleme olarak görünmesin. Çünkü ben bir şekilde kendimi tek başıma var edebilen, tek başıma da mutlu olabilen ve bu tek başınalığın verdiği özgüvenle birlikte zaten belli başlı potansiyel, potansiyelleri kendime çekebilen bir dişil enerjiyim. Ya da işte dişil enerji olarak geldi, evet. Dişil enerjiyim ve her an her şey olabilir. Yani ben bu süreci yakıp yıkabilirim ve silebilirim, beklemeyebilirim. Hayatımda yeni olaylar da baş gösterebilir. Ben Her türlü olaya açığım. Her türlü değişikliğe, her türlü potansiyele açığım. Bunun sonucu kötü dahi olsa ben burada şey gibi bir şey geldi. Yani evet ben o e, anaç, duygusal, empatik tarafımla seni bekleyebilirim. Fakat senin hiçbir şekilde benimle olmamandan da korkmuyorum. Böyle bir korkum olmadığı için bu bekleme sürecinin sana bir garantisini, bir e, belirli bir süreyi sana vermiyorum. Hani veremiyorum değil, vermiyorum hani. Çünkü ben bir şekilde hayatıma devam etme noktasındayım ve beni artık belirli başlı durumlar beni korkutamaz, üzemez. Hayatım yerle bir olsa da, alt üst olsa da ben bir şekilde o hani altının üstünden belki daha iyi olacağı <laughs> noktasını yaşamış, görmüş ve görebilecek potansiyelde bir dişil enerji olduğum için çok da aslında e, bekletmesen beni iyi olur diyor olabilirsiniz. Peki, dişil enerji, yani beni dinleyen taraf bu sessizlikte nelerin farkına varıyor? Hangi konularda farkındalık yaşıyor? Beni dinleyen taraf hangi konularda farkındalık yaşıyor? Yıldız, değnek ikilisi, <clears throat> para beşlisi. Bir tane daha alacağım. Tılsım prensi. Yani diyor ki ben diyor bu sessizlik sürecinde şunun farkına varıyorum. Ee, kendi güzelliğinin, kendi aurasının, kendi çekiciliğinin de aslında ım, uzaklardan bir yerlerden onu izleyen, gözleyen, yani ona ilgisini bir şekilde belli eden potansiyellerin de farkına varıyor dişil enerji. Ee, ve şöyle bir şey söylemek geldi içimden nedense. Yani yokluk, zorluk anları yaşasa da, e, karda kışta kalsa da, yalnız da kalsa, hani hasta da olsa bir şekilde o e, zorlukların sonucunda bunun karşılığını alabileceğine dair umudunun var olduğunu ve bu umudu yaratanın, bu inancı, bu şükrü yaratanın gene kendisi olduğunu bence biliyor. Yani anlatmaya çalıştığım şey şu. Ne olursa olsun dişil enerji burada aslında yıldızının, e, aurasının farkına varıyor ve diyor ki e, ittiğim de benim, çektiğim de benim. Diğer dış potansiyellerde var olan durumlar da benim enerjimle alakalı. O yüzden ben her ne olursa olsun, hani o eril gelse de gelmese de, o olsa da bu olsa da şu olsa da ben kendi potansiyelimle, kendi ışığımla, kendi yıldızımla, kendi şansımla iyi de kötüyü de kendi kendime itip çekebileceğimin ben farkına varıyorum bu süreçte. Bu süreç benim için öyle bir süreç dedi dişil enerji. Peki başka?
Şöyle koyayım da görünsün kartlar. Evet. Yani ben buradan şöyle bir şey anlıyorum arkadaşlar. Dişil enerji neyin farkına varıyor başka dediğimde, dişil enerji enerjisini koruması gerektiğinin, yani her anlamda enerjisini koruması gerektiğinin, kendini çok fazla yani herkese açmaması gerektiğinin, belirli sınırlar dahilinde birileriyle bir şekilde flört etmesi vesaire, bütün bunların olması gerektiğinin farkına varıyor sanki. Çünkü burada değnek kartlarıyla birlikte tılsım dörtlüsü kartı gelince burada biraz şey gibi bir şey söylemek istedim açıkçası. Hani arzular, tutkular, hani anlık gelişen olaylar boyutunda sanki dişil bir noktada bu durumları kendi içinde artık bir muhafaza etme, kendine saklama ya da bu noktalarda eskisinden daha fazla seçici olma halinde olmasının gerektiğinin farkına varıyor. Evet. Peki yakın gelecek diyelim. Yakın gelecekte aklınızdaki kişi ile şu an aranızda sessizlik olan aklınızdaki kişiyle yakın gelecekte sizi hangi enerjiler bekliyor? <laughs> Gene sessizlik geldi. Neyse bakalım. Şunu alacağım. Üç tane geldi. Şunu alacağım. Hmm, ya ilginç geldi. Aslında şöyle, sanki karşı taraf, karşı taraf, karşı tarafta şöyle bir durum söz konusu olabilir. Hani bu sessizliği ben başlattım, ben bitireceğim. Benim bir adımımla bu sessizliği e, bitirme kararı alacağım ve sana ufak da olsa bir adımla geleceğim diyor. Fakat yakın gelecekte sizi ne bekliyor dediğimde ölüm. Yani bunu şöyle de yorumlayabiliriz. Belki siz o ıı, süreç içerisinde bu insanı istemeyecek olabilirsiniz. Bu birinci yorumum. İkinci yorum da e, bu sessizliğin bitiş noktasında gerçekten bir şeyler sıfırdan yeniden başlayıp sıfırdan var edilmeye amaçlanacak şekilde öyle bir noktaya evrilecek olabilir. Bunun için soruyorum. Yani ne olacak? Sıfırdan başlarsa eğer, bir değişime dönüşüme uğrarsa bu bağlantı. Önce bunun için soralım. Bu bağlantı bir değişim dönüşüme uğrarsa ölüm kartıyla birlikte nasıl potansiyeller sizi bekliyor? Şunu alacağım. Tılsım yedilisi. Şu gözüme çarptı. Kılıç şövalyesi. Hmm. Şunu alacağım. Asılan adam. Yani açıkçası arkadaşlar, Ne kadar değişip dönüşse de bu bağlantı bir e, beklemeler, bir m, gelgitler ve askıya alma süreçleri sanki bir noktada son bulmayacakmış gibi. Yani değişip dönüşse bile aslında eskiye nazaran çok da sıfırdan bir yepyeni bir duruma evrileceğini ben açıkçası söyleyemem. Çünkü yani buradaki insanın çok fazla yüksek anlamda kendini bir ilişkiye verebilecek potansiyelde en azından şu an için olduğunu ben görmüyorum. Çünkü bu insanın hayatında e, uzun zamandır emek verdiği ve karşılığını beklediği bir şeyler, yani bu daha çok parayla alakalı bir şeyler olduğu görünüyor. Aslında hayatında bir şeyleri aniden değiştirme isteği, arzusu var fakat belli başlı durumlardan kaynaklı olarak hayatındaki bu süreci askıya alması gerektiğine inanmış bir insan olarak ben bu insanı gördüm açıkçası. Peki, siz bu insana arkanızı dönüp sıfırdan kendi hayatınızda yeni bir değişim dönüşüm enerjisine geçtiğinizde sizi hangi enerjiler bekliyor? Güç geldi. Kupa şövalyesi ve dünya. Oo, ne diyeyim ki? Ne diyeyim yani? Valla aslında eğer e, <laughs> bırakılabilirse buradaki insan, bu zaten sizin var olan gücünüzü katlayacak bir noktaya sizi evriltecek. Çünkü zaten bir şeyi bırakabilmek bir güçtür ya. Bu, bu noktada biraz zorlanabilirsiniz ama e, yani o nefisle olan mücadeleyi eğer başarıyla atlatabilirseniz size çok güzel bir teklif geliyor ve bu teklifin sonrasında da bir karmanın bitişi ve yeni bir karmanın mı diyeyim, darmanın mı diyeyim, yani hmm, ödül, yani bu her anlamda olabilir. İlla ilişki anlamında da söylemiyorum. Tamam, kupa şövalyesi geldi ama hani hayatın başka noktalarından gelecek olan bir bolluk bereket kapısı da olabilir. Başka bir şey olabilir. Yani dünya kartıyla birlikte tamamlanma evresine geçiş var burada. Yani şu anın enerjilerinde böyle olduğu görünüyor. Ya da ya da ya da şöyle de olabilir. Eğer siz gerçekten bu insandan enerjinizi çekebilip çekip de kendi gücünüze, kendi potansiyelinize odaklanırsanız bu insan ölüm kartıyla birlikte ve aradaki şu üç kartla birlikte bu süreci yaşayıp tekrar Kupa Şövalyesi'yle birlikte size gelip bir tamamlanma size yaşatabilir. Her ikisi de olabilir yani.
Ee, burada eski ya da yeni diye ayırmayacağım. Çünkü kolektif olduğu için yani hepinize uymaz zaten ve belli de olmaz açıkçası. Çünkü şöyle bir şey de görüyorum ben burada detay. Hani Kupa Prensi burada başka bir tarafa bakıyor. Sonrasında ölüm geliyor. Sonra en son açtığım kartlarda yani siz bu insanı istemezseniz ne olur dediğimde tekrar bir şövalye yükselme hali var yani. Ve bu sefer artık yüzünü dünyaya dönmüş. Yani hani şey gibi biraz daha biraz daha kendini yükseltmiş ve biraz daha bir şeyleri tamamlama ihtiyacı, bir şeyleri var etme, bir şey, bir dünya üzerinde birisiyle var olma ihtiyacına sanki dönüyor burada. Öyle bir mesaj da gördüm ben. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.